Merhaba arkadaşlar, yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hem lezzetli hem de oldukça pratik bir tarif deneyeceğiz. Fırında beşamel soslu patates yapıyoruz. İlk olarak patateslerimi soyuyorum. 6 adet patates kullandım. Soyduğum patatesleri orta boy büyüklükte doğruyorum. Doğradığım patateslerimi bir tenceremin içerisine alıp üzerine kaynattığım suyumu ekliyorum. Daha sonra ocağa alıp patateslerin yumuşamasını, iyice haşlanmasını bekliyorum. Kontrol edip ocağın altını kapatıyorum. Daha sonra beşamel sos yapmaya başlıyorum. 2 yemek kaşığı tereyağımı eritip üzerine 2 yemek kaşığı unumu ekliyorum. Unumuzun kokusu iyice çıkana kadar kavuruyoruz. Daha sonra 2 su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Yavaş yavaş ekliyoruz. Burada bir çırpıcı yardımıyla pürüzsüz bir hal alana kadar karıştırıyoruz devamlı şekilde. Beşamel sosumuz kaynayınca üzerine baharatlarımı ekliyorum. Karabiber, tuz, pul biber ekledim ben. Siz tercihen istediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Daha sonra haşlanmış olan patateslerimi süzüp borcamımın içerisine yerleştiriyorum. Daha sonra üzerine köri, sarımsak tozu ve tuz ekliyorum. Daha sonra beşamel sosumu üzerine gezdiriyorum. Burada biraz da biber attım. Beşamel sosu her yerine eşit şekilde dağıtıyorum. Daha sonra rendelediğim kaşarları üzerine serpiştiriyorum. 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Deneyenlere afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.